Boş ver bisikleti. Ara gaz vereyim mi?
Aragaz, Aragaz değil de ben size çikolata vereyim.
He. Ne olur? Ben vereyim.
Ben size çikolata vereyim. Aragaz benzin değil Hasan.
Benziyor.
Benzin az kaldı.
Abi YouTuber mısın?
Aynen kardeşim.
Yazmıyor burada. Aha Bozo Yılmaz. Yazacak da. Teşekkürler Bozo Yılmaz. İsterim abi.
O senin bisikletin mi? Alsana.
Hayır özür dilerim. Sağ olasın. Abi bu ne? Motorun şeyi? Markası?
G F motor.
F M. Abi YouTube hesap var mı?
YouTube hesapta var.
İsterim.
Bozo motovlog.
Bakacağım abi. Abi söz takip edeceğim. Hep bütün videolarını beğeneceğim.
Tamam.
Şu an kayıtta mısın?
Şu an kayıtta.
Kayıtta mı? Kayıtta ya.
Evet kayıttayım.
Öyle mi gözüküyor?
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Kendine bak.
Söz takip edeceğim.
Tamam. Gel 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 gel.
Var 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 var. Gel serbest gel. Gel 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 gel.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun ya? Her yerde sen.
Gökhan abi her yerde çıkıyorum ya.
Vallahi abi her yerde.
Orada unuttum vermeyi.
Var.
Çocuklara afiyet olsun Gökhan.
Eyvallah sağ olasın. Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Güzel.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor abi?
İyi çocuk, ne yapalım? Uğraşıyoruz öyle. Çocukları sevindiriyoruz.
İyi yaptın abi, iyi yaptın.
<laughs> Aynen. Hadi görüşürüz.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Eyvallah.
Görüşürüz abi.
Eyvallah.
Abi ara gaz ver abi.
Paşam. Gel sen çikolata ver gel. Gel sen çikolata vereyim.
Nasılsın? Adı ne senin? Adın ne?
Tanıştığıma çok memnun oldum seninle.
Okula gidiyor musun oğlum? Derslerini çalışıyor musun?
Çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın. <laughs>
Evet. Ara gaz.
Abi ben seni bir yerde tanıyorum. üç yüz yirmi
Allah Allah Allah.
altıncı sokakta mı oturuyorsun?
Yok, burası neresi? Benim benzinim yok da ben size çikolata benzin yok.
Abi ara gaz ara gaz verelim.
Başka zaman inşallah ara gaz veririm.
Kardeşini almaya mı geldin?
Yok, benim kardeşim. Ben bunu paylaşacağım YouTube'da.
Sağ ol. Abi YouTube çekiyor mu şu anda?
Evet, şu an kayıtta kalın.
Burada mı abi?
Evet.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kanalın adı ne abi?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bozo Motovlog.
Abi ben seni tanıyorum. Ben seni takip ediyorum abi.
Abi tanıyor.
Tabii de.
Yemin ederim takip ediyorum abi ben seni.
<laughs>
Bir kere küçük bir şey verelim abi arada.
Ama benzin yok.
Tamam abi. Başka bir zaman gördüğümüz zaman veririz.
Ah, abi TikTok'ta görebilir miyim sizi?
Bak Bozo Yılmaz.
Bozo Yılmaz. Bu Instagram hesabı. Bir de Bozo Motovlog, Bozo Motovlog yazıyor.
Bakayım abi. Bozo Motor. Abi ben takip ediyorum vallahi da.
Ben de ben
Abi görüşürüz. Kendinize iyi bak.
Abi şimdi çekiyorum.
Arkadaşlar takip, abone etmeyi her şeyi unutmayın arkadaşlar.
Şu an kayıtta.
Unutmayın arkadaşlar.
Abimizi çok seviyoruz. Hadi görüşürüz abi.
<laughs> Hadi git.
Çok seviyorum arkadaşlar.
<laughs> Hadi.
Bay bay.
Çocuklar ne haber? Ben çikolata vereyim. Ben çikolata vereyim. Gel gel. Ben sizi paylaşacağım. Tamam, YouTube'da paylaşayım onu. YouTube'da sizi paylaşayım mı? YouTube'da paylaşayım mı sizi? YouTube kanalında paylaşayım mı? Abi görüşürüz.
Ne haber? Çocuklar nasılsınız?
He? İyi.
Ne haber?
İyi. Siz?
İyi sağ ol. Okula gidiyor musun?
Evet. Ben dördüncü.
Derste nasıl?
Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diyor okulda diyor sınıfta diyor üçüncü oldum diyor. Okulda kaçıncısın diyor. Kırkıncıyım diyor. <laughs>
Bu ikisi de iki, iki, üçe gidiyor.
Sen kaça gidiyorsun?
Dört.
Dört. Aferin. Öğretmeninizin sözünü dinliyor musunuz?
Hı?
Öğretmenin sözünü dinliyor musunuz?
Evet.
Aferin. Tamam.
Bugün öğretmenler günü.
Al sana.
Teşekkür ederim.
<clears throat>
Teşekkür ederim.
Prenses. Gelin. Gelin. Bir şey olmaz sana ya. Ben sürekli geliyorum oraya. Arkadaşlarımla tur çekiyorum. Paşam gel.
Abi.
Nasılsın?
İyi.
Ben diğer arkadaşlarım nerede?
Burada abi bırakacağım.
Nerede?
Evde.
Çağır gelsin. Buraya çağır gelsin. <laughs>
Abi motorun güzelmiş.
Teşekkür ederim canım. Büyüyünce en güzelleri senin olsun.
Amin. Teşekkür ederim.
Sizi paylaşayım mı YouTube'dan?
Siz YouTube'da mısınız?
Evet. Baksana.
Ay, çok isterim ben.
<laughs>
Abi abi verin.
Ara göz değil de ben size çikolata vereyim. Abi ben bilmiyorum.
Abi çalışıyor.
Evet çalışıyor.
Merhaba. Ab abone yapın.
Merhaba canım.
Geliyor mu?
Ha?
Geliyor mu?
Bilmiyorum.
Ben okula gidiyor muyum?
Abi gerçekten Abi iPhone kaç?
On. Bak. Arkadaşlar hepsi beni tanıyor.
Ne kadar komik.
Abi yol açacağım da. Abi.
Efendim? Gelmeyecek, tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Burak.